Bir sis, koca bir şehri nasıl nefessiz bırakabilir? Bir hortum, denizden tonlarca suyu nasıl gökyüzüne taşıyabilir? Ya da bir gemi, mürettebatıyla birlikte nasıl gizemli bir şekilde ortadan kaybolabilir? Dünya tarihi, insanlığın ve doğanın birlikte yarattığı sayısız ilginç ve bazen de ürkütücü olaylarla dolu. Bugün sizlere bu olaylardan en çok merak uyandıranları anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Aralık 1952'de Londra, tarihinin en ölümcül hava kirliliği felaketiyle karşılaştı. Sanayi devrimi sonrası yoğun kömür kullanımı ve soğuk hava dalgası, şehrin üzerine zehirli bir sis tabakasının çökmesine neden oldu. 5 gün boyunca insanlar nefes almakta zorlandı, ulaşım durma noktasına geldi. Bu sis 12 binden fazla insanın ölümüne yol açtı. Ancak bu trajedi modern çevre yasalarının temelini attı. Peki sizce günümüzde benzer bir olay yaşanır mı? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Iowa'da yaşayan Charles Osborne, domuz keserken bir anda başlayan hıçkırık nöbetiyle dünya rekoru kırdı. 68 yıl boyunca hiç durmadan hıçkıran Osborne, tıp dünyasında bir mucize olarak görüldü. Hıçkırığın beynindeki bir kanama sonucu diyafram kaslarının kontrolünü kaybetmesinden kaynaklandığı düşünüldü. Peki sizce bu kadar uzun süre hıçkırık tutulmasının nedeni ne olabilir? Taos kasabasında bazı sakinler gizemli bir uğultu sesi duyduklarını iddia etti. Taos Hum olarak bilinen bu ses sadece bazı insanlar tarafından algılanıyordu. Bilim insanları bu sesin psikolojik veya çevresel nedenlerle ortaya çıktığını düşünüyor. Ancak bu gizem hala tam olarak çözülebilmiş değil. Sizce bu uğultunun kaynağı ne olabilir? 30 Haziran 1908 sabahı Sibirya'nın Tunguska bölgesinde 15 megatonluk bir patlama gerçekleşti. Patlama 2000 kilometre karelik bir ormanı yerle bir etti. Bilim insanları bu patlamanın bir meteorun havada infilak etmesi sonucu gerçekleştiğini düşünüyor. Ancak yerde herhangi bir krater bulunamadı. Peki sizce bu patlamanın ardında başka bir gizem olabilir mi?
1872 yılında Mary Celeste gemisi Atlas Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulundu. Mürettebat ortadan kaybolmuştu ancak gemide herhangi bir hasar yoktu. Bu olay korsanlardan deniz canavarlarına kadar pek çok teoriyle açıklanmaya çalışıldı. Peki sizce Mary Celeste'nin mürettebatına ne oldu? Bermuda Şeytan Üçgeni, sayısız gemi ve uçağın kaybolduğu bir bölge. Bilim insanları bu kaybolmaların manyetik alan anomalileri veya metan gazı patlamalarından kaynaklanabileceğini düşünüyor. Peki sizce bu bölgenin sırrı ne olabilir? NOAA, okyanus derinliklerinden Bloop adı verilen garip bir ses kaydetti. Bu ses binlerce kilometre öteden duyulacak kadar güçlüydü. Bilim insanları sesin buzdağlarının kopmasından kaynaklandığını düşünse de bazıları henüz keşfedilmemiş devasa bir deniz canlısı olabileceğini iddia ediyor. Sizce bu sesin kaynağı ne olabilir? Fransa'nın Strasbourg kentinde tuhaf bir olay yaşandı. Bir kadın durmadan dans etmeye başladı ve bir hafta içinde yüzlerce insan ona katıldı. Bu dans vebası günlerce sürdü ve birçok insan yorgunluktan hayatını kaybetti. Bilim insanları bu olayın toplu bir psikolojik hastalık veya zehirlenme sonucu ortaya çıktığını düşünüyor. Ancak bu gizem hala tam olarak çözülebilmiş değil. 12. yüzyılda İngiltere'nin Woolpit köyünde yeşil tenli iki çocuk ortaya çıktı. Çocuklar tanınmayan bir dil konuşuyor ve sadece yeşil fasulye yiyordu. Zamanla normal bir renge döndüler ve İngilizce öğrendiler. Çocuklar yeraltı dünyası adını verdikleri bir yerden geldiklerini söyledi. Bu olay bir efsane mi yoksa gerçek bir gizem mi? Hala bilinmiyor. 15. yüzyılda yazıldığı düşünülen Voynich El Yazması dünyanın en gizemli kitaplarından biri. Kitap tanımlanamayan bir dilde yazılmış ve bilinmeyen bitkiler, astronomik çizimler ve tuhaf figürlerle dolu. Bugüne kadar hiç kimse bu kitabın sırrını çözemedi. Sizce bu kitap antik bir medeniyetin sırlarını mı saklıyor?
İngiltere'de kar üzerinde tuhaf ayak izleri bulundu. Bu izler 160 kilometre boyunca devam ediyordu ve çatal tırnaklı bir canavara ait olduğu düşünülüyordu. Halk bu izlerin şeytan tarafından bırakıldığına inandı. Bilim insanları ise izlerin bir hayvana ait olabileceğini öne sürdü. Ancak bu gizem hala çözülememiştir. 1977 yılında Ohio State Üniversitesi'ndeki bir radyo teleskobu uzaydan gelen 72 saniyelik güçlü bir sinyal kaydetti. Bu sinyal o kadar etkileyiciydi ki astronom Jerry R. Ehrman kaydın yanına "Wow" yazdı. Sinyalin kaynağı hala bilinmiyor. Peki bu sinyal uzaylı bir medeniyetten mi geliyordu? Bu soru hala cevap bekliyor. 1959 yılında Rusya'nın Ural Dağları'nda 9 dağcı gizemli bir şekilde öldü. Çadırları içeriden yırtılmıştı ve cesetler çıplak ayakla karda yürümüş gibiydi. Bazılarının kafatasları kırılmış, bazılarının dilleri kopmuştu. Resmi açıklamalar bir çığ veya askeri deneylerden bahsetse de bu olay hala bir sır perdesi ardında. 1943 yılında ABD donanması USS Eldridge gemisi üzerinde bir görünmezlik deneyi yaptığını iddia etti. Söylentilere göre gemi birkaç saniyeliğine kayboldu ve başka bir yerde ortaya çıktı. Ancak deney sırasında mürettebattan bazıları kayboldu, bazıları ise delirdi. Resmi kayıtlarda böyle bir deneyin yapıldığına dair bir kanıt yok. Ancak bu hikaye komplo teorisyenlerinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Kanada'nın Oak Adası'nda keşfedilen bir kuyu, dünyanın en ünlü hazine avlarından birine sahne oldu. Kuyunun dibinde bir hazine olduğu düşünülüyordu. Ancak kazılar sırasında birçok tuzakla karşılaşıldı. Bugüne kadar hiçbir hazine bulunamadı. Ancak bu kuyu hala define avcılarının ilgisini çekiyor. 30 Haziran 1908 sabahı Sibirya'nın Tunguska bölgesinde 15 megatonluk bir patlama gerçekleşti. Patlama 2000 kilometre karelik bir ormanı yerle bir etti. Bilim insanları bu patlamanın bir meteorun havada infilak etmesi sonucu gerçekleştiğini düşünüyor. Ancak yerde herhangi bir krater bulunamadı. Peki sizce bu patlamanın ardında başka bir gizem olabilir mi?
1901 yılında Yunanistan açıklarında bir gemi enkazında bulunan bu mekanizma, tarihin en eski bilgisayarı olarak kabul edilir. Gezegenlerin ve güneşin konumlarını hesaplayan bu cihaz, antik dünyanın mühendislik harikası olarak görülüyor. Peki bu kadar gelişmiş bir teknoloji nasıl oldu da unutuldu? Bu olaylar dünyanın ne kadar büyük ve karmaşık bir yer olduğunu gösteriyor. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla bize destek olabilir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.